Antalya'da yaşayan emekli Emniyet Müdürü Ömer Güneş, çocukken maddi imkansızlıklar nedeniyle boya kalemi alamadığı için çavdar sapından resim yapmaya başladı. altmış beş çavdar sapıyla binlerce eser üretti Güneş, gününün büyük bir kısmını atölye haline, haline getirdiği evinde geçiriyor.
Çocukluğunda yaşadığı maddi imkansızlıklar onu farklı bir çözüme itti. Renk renk boya kalemleri olmadı belki ama çavdar sapıyla sanatını icra etmeye başladı. altmış beş yılda binlerce resim yaptı.
O zamanlar boya almak imkanı olmayan çocukların en çok uğraştığı resim kolu buydu. Aileden böyle bir yardım almak veya bir şey istemek de mümkün değildi. Çavdarı böyle açıyoruz.
Antalya'da yaşayan emekli Emniyet Müdürü Ömer Güneş evinin bir odasını atölyeye çevirdi. seksen yaşındaki Güneş, çavdar sapını ise çocukluğunun geçtiği topraklardan, Sivas'tan getirtiyor.
Tarlayı bulacaksınız, harmanı bulacaksınız, çavdarı bulacaksınız. E, buğday sapından olmuyor.
Ömer Güneş'in eserleri arasında Atatürk portreleri ve Yeşilçam sanatçıları dikkat çekiyor.
Çavdarı böyle açıyoruz.
Çavdar sapı kullanılarak yapılan resimlere adanan bir ömür, masa başında geçirilen saatlerde eşsiz eserler ortaya çıkarıldı. Ömer Güneş, Selimiye Camii'nin kubbesinde yer alan ve Fatiha suresini içeren işte bu eseri tam bir aylık sürede tamamladı.
Makasla
Emekli Emniyet Müdürü'nün bugünlerde en yakın arkadaşı, birlikte resim yaptığı torunu Yiğit Efe Güneş.
şuraya getirip yapıştırıyorsun.
Dedemle aramızda bu bir köprü oldu. Ben ileride torunlarıma bunu öğreteceğimi düşünüyorum.
Ömer Güneş yaptığı eserleri yakınlarına armağan ediyor. Binden fazla resmini de özenle sakladığı deposundan çıkarıp sergilemeye hazırlanıyor.